Kedi yavrusu kuyruğunu yakalamaya çalışıyormuş. Anne kedi bunu diyor fark edince dedi ki ne yapıyorsun? Eğer kuyruğumu yakalarsan bana uğur getireceğini söylediler. Anne kedi tecrübeli ya, kuyruğun yakalanmayacağını biliyor. Dedi ki yavrum dedi sen onu bırak, bırakırsan o senin ardı sıran gelir. Şimdi eğer biz dünyayı kalbimize sokarsak o zaman yanlış ederiz. Ama dünyayı ahiretin tarlası olarak kullanırsak bu şey demek değildir. Yani Müslüman zengin olmayacak. Allahu Teala sadece kafire vermemiş. Müslüman zengin olacak, zekatını verecek. Sen zekatını verdiğin zaman, sadakanı verdiğin zaman, Allah yolunda infak ettiğin zaman, hani Abdurrahman bin Avf da zengindi değil mi? Malının zekatını, sadakasını, her şeyini veriyordu. Allah mal verdi, sen hakkını yerine getirdin. Problem bitti. Yani hani bizim içerimizde bir tane menkibe var ya, yani Müslümanlar sanki uyusun diye. Yok adam mezara girdi de bir tane ipin hesabını vermedi de böyle bir şey de yok. Yani bu nedir? Bu Yahudinin bir politikası. Müslümanlar yatsın uyusun. Ben hacı oldum, hiçbir şeye tasa tarafa karışmayayım. Şunu yapmayayım, bunu yapmayayım. Müslüman zihniyette böyle bir şey yok. Resulullah Aleyhisselam Medine'ye geldiği zaman eline attığı iki şey vardı değil mi? Birincisi Mescid-i Nebevi, ikincisi Medine pazarına el attı. Eğer öyle olmuş olsaydı derdi ki ya gerek yok ki zaten ticaret yapan ticaret yapıyor, biz niye yapalım ki? Rume kuyusunu satın alana cennet var diyordu. Hazreti Osman gitti Yahudi'den Rume kuyusunu satın alacaktı. Çünkü Müslümanlar büyük bedel ödeyerek su satın alıyorlardı. Yahudi vermek istemedi. Sonra Resulullah Aleyhisselam'a geldi, dedi ki büyük bir meblağ önerdim ama Yahudi bunu kabul etmiyor deyince Resulullah Aleyhisselam buyurdu, dedi ki git dedi haftanın yarısını dedi satın al o parayla. Gitti Hazreti Osman dedi ki haftanın dedi yarısını dedi ben dedi satın alacağım dedi. Yahudi dedi ki nasıl olsa 3 gününü satarım, 4 günü yine bende, ben yine köşeyi döneceğim. O zihniyette gidince adam tuttu 3 günü aynı para sattı. Hazreti Osman dedi ki benim günlerimde su bedava dedi. Herkes o günü su stoğunu yaptı ama geri kalan 4 günde kimse bir şey almayınca Yahudi tuttu o 4 günde satmak zorunda kaldı. Kur'an'ın Müslüman ticaret de yapacak, Müslüman zengin de olacak, Müslüman makam mevki sahibi de olacak ama onları Allah için kullanacak.